Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, her yıl sonu yaklaştığında insanlarda bir telaştır ve marketlerde, caddelerde yılbaşını hatırlatan bir meşgale kendisini gösteriyor. Hani bütün bunlar Avrupa'dan bize ithal edildiği için Müslümanların bu hengamede ne yapması gerekir? Nasıl tavır alması gerekir? Bu da her dönemde özellikle Aralık ayının böyle son demlerinde sıkça gündeme getirilir. Elbette ki çokça duyduğumuz meselelerin ötesinde ben bu dersimizde daha çok böyle nokta atışı yaparaktan yılbaşı dediğimiz o kutlamalara Müslüman hangi noktadan nasıl bakmalı? Herhangi bir şeyi tenkit edecekse bunun kaynağı ne? Veya mahsurlu değilse yine bunun kaynağı ne? Bu noktadan olaya bakmak istiyorum. Öncelikle Noel kelimesine bakalım. Noel kelimesi Latince'de Tanrı'nın doğum günü anlamına gelen ve Hz. İsa'nın doğum günü kutlamasını ifade eden Dies Natalis teriminin Fransızca karşılığı. Yani aslında Noel ile kastedilen nedir? Tanrı'nın doğumu. Peki Hristiyanlardaki karşılığı nedir? Hz. İsa'yı Tanrı, yarı Tanrı gördükleri için yani onun doğum gününü kutluyorlar. Eğer Hz. İsa Aleyhisselam'ın doğum gününü kutlamaksa mesele, biz bütün peygamberleri örnek almışızdır. Bir peygamberin doğum günü nasıl kutlanır? Herhalde ona teşekkürle, değil mi? Hayırla yad ederek kutlanılır. Yani deriz ki ey Hz. İsa, sana teşekkür ederiz. Bak Rabbim Kur'an-ı Kerim'de senin anneni mümine bacılarımıza örnek olarak göstermiş. Senin anneanneni yine aileler için örnek olarak göstermiş. Dedeni de örnek olarak göstermiş Rabbim. Ve senin mücadeleni, senin sıkıştığın andaki Cenab-ı Hakk'a münacatını Rabbimiz bize örnek olarak göstermiş. Yani bu noktada hepimiz Hz. İsa Aleyhisselam'ın ahlakıyla ahlaklanmamız gerekir. Eğer biz İsa Peygamber'in doğum gününü kutlayacaksak eyvallah, yani kutlayalım. Ama bu kutlamamız İsa Aleyhisselam'ın Kur'an'daki anlatılan kıssasını ben hayatıma ne kadarını geçirebildim, nasıl geçirebildim, hangi kalitede geçirebildim sorusunun cevabını bulmakla olur.
Yani dolayısıyla o Kur'an'daki geçen İsa peygamberle alakalı ve onun ailesiyle geçen ayetleri tefekkür etmemle olur. İsa peygamberi anlamak ve onu gündeme getirmek, onun doğum gününü kutlamak. Ama herhalde takdir ederiz ki peygambere gelen hitapta yasaklanan alkol, zina, kumar, bu üçünün bir araya gelmesiyle, yani o kitapta yasaklanan hükümlerle bir peygamberin doğduğunu, doğum gününü kutladığımızı iddia etmek herhalde bu hayattaki en bariz yanlışlardan biri olsa gerektir değerli kardeşlerim. Şimdi meseleye farklı bir yerden daha bakalım. Yılbaşının Hz. İsa Aleyhisselam'ın doğumuyla ilgili olduğu iddiası var. Bu iddia daha çok Hristiyanlardan geliyor. Şimdi bizim elimizde Kur'an-ı Kerim var mı? Var. Kur'an-ı Kerim'de Meryem annemizin Hz. İsa'yı doğurduğunu ifade eden ayet var mı? O da var. Peki orada Meryem annemiz Hz. İsa peygamberi nasıl doğurmuş? Hangi mevsimde doğurmuş? Anlatılan nedir orada? O bölgede diyor ayette hurmaların oluşmaya başladığı esnada diyor. Çünkü ağaca vurdu diyor, ağaçtan hurmalar döküldü diyor ayet-i kerimede. Yani aslında Kur'an-ı Kerim'de bunun ipuçları var. Peki orada o hurmaların oluşmaya başladığı dönem şu anki aylara hangisine denk geliyor diye sorduğumuzda yani takriben Ağustos ayı gibi bir şeye denk geliyor. Yani İsa peygamberin hani şu bizim bildiğimiz Aralık ayının sonlarında doğduğuna dair en azından bizim Kur'an-ı Kerim'deki o ayetlerden böyle bir sonuca varmamız mümkün değil. Ha mesele o tarihte doğmuş, bu tarihte doğmuş. Mesela Peygamber Efendimiz 20 Nisan 571'de doğmuş. Yani Peygamber Efendimizin işte doğum günü olan 20 Nisan 571'i böyle kutsal gün kabul etmek bu doğru bir şey değil. Peki doğru olan nedir? Ben o peygamberimi hayatımın her gününde yaşayabiliyor muyum? Anlayabiliyor muyum? Anlamak için gayret sarf ediyor muyum? Çünkü Allahu Teala bana peygamberin doğduğu günü kutla diye bir emir vermemiş. Ama o peygamberin sünnetini hayatın her anında görmek istiyorum demiş. Ha, sorumluluğum bu. O zaman ben o sorumluluğumu yerine getireyim. Yani Allah'ın bana yüklediği sorumluluğu ben yerine getirirsem kulluk yapmış olurum. Kulluk yapmam için de o peygamberi tanımam şart. O peygamberi tanımadan benim kulluk yapmam söz konusu değil. Yani yanlış yapmış olurum. Çünkü Cenab-ı Hak ibadetlerin kabulünün şartlarından birini peygamberin şeriatına uyma şartı olarak belirtmiş. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam'ın hani Kur'an'daki o Meryem suresinde anlatılan bölümdeki ifadesiyle biz Ağustos ayı gibi değerlendirebiliriz. Ha bu velev ki Aralık olsun. Hani velev ki böyle olsun. Hiçbir şey değiştirmez. Bu bizim için yani İsa peygamberin o ayda doğması, bu ayda doğması, çünkü biz bir mümince bakmamız gerekir. Mümince bakınca hangi ayda doğduğundan ziyade ben Kur'an-ı Kerim'i elime aldığımda İsa peygamberle alakalı Cenab-ı Hakk'ın hangi surenin hangi ayetlerinde bana mesaj veriyor hemen açıp bulabilmeliyim. Yani İsa peygamberi bu kadar seviyorsam, değil mi? Hemen bulabilmeliyim. Evet, İsa peygamberle bu kadar yakınlığımı hissedebilmeliyim değerli kardeşlerim. Bu arada bir İsa peygamber deyince bir hatıramı da paylaşmak isterim. Belki de bu paylaşacağım hatıra birçok insanın hislerine tercüman da olabilir. Yıllar önce bir esnaf kardeşimizin yanına vardım. Esnaf kardeşimiz bana dedi, ne çalışıyorsun, ne okuyorsun dedi. Ben de dedim ki İsa Aleyhisselam'la alakalı çalışıyorum dedim. Hatta hem İsa peygamber hem de Hazreti Meryem annemizle alakalı. O esnaf kardeşimiz şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki ben dedi İsa peygamberi Kur'an'da okurken hiç kendime yakın hissedemedim dedi. Hep dedi sanki o Hristiyanların peygamberi. Evet, yani böyle bir algı oluşmuş mudur? Olabilir. Ama bunu kırmamız gerekir. Yani bu normal bir şey değil. Olabilir. Yani böyle bir yanlış bir algı bizde oluşmuştur. Biz onu doğrultmamız gerekir. Yani İsa peygamberi kendimize yakın hissetmemiz gerekir. İsa peygamberle aramızda diyaloğun olması gerekir. Yani ben İsa peygamberin şu davranışını kendime örnek aldım diyebilmeliyim. Değil mi? Şimdi bu meseleyi anladık. Bir başka meseleye geçelim. Yılbaşı kutlamak bu anlamda, yani hiçbir Hristiyan kilisede yılbaşı kutlamıyor. Değil mi? Yılbaşı da ya sınırsız, nasıl diyelim, hani dilim de varmıyor, ahlaksızlığın her çeşidini sınırsızca yapıyorlar yılbaşında. Yani buysa bu peygamber kutlamak değildir. Bilet çekmekse milli piyango gibi bu yılbaşı kutlamak değildir. Yani alkol tüketmekse bu peygamberin doğum gününü kutlamak değildir. O zaman geriye ne kalıyor? Hangi seçenek kalıyor? Yılbaşı kutlamak düpedüz, böyle aşikare bir şekilde siyasi bir oyundur. Yani Avrupa ve güçlü olan devletler ne yapıyorlar? Kendi anlayışlarını bize yutturmaya çalışıyorlar. Ya biz Müslümanız. Bizim kendimize ait anlayışımız var, kitabımız var, kültürümüz var. Biz onlardan gol yiyecek kadar güçsüz değiliz. Biz gerçekten güçlüyüz ve biz gerçekten arkamızdaki hakikatler, sahip olduğumuz hakikatler bizim dik durmamızı sağlar. Ama biz kendi elimizle bunlardan uzak kalırsak işte o zaman esas mağlubiyeti yaşarız. Ve şu yaşadığımız hayatta, şu gördüğümüz yılbaşı kutlamasına gösterdiğimiz teveccüh de nedir? Aslında bu anlamda mağlubiyetimizi kabul etmişiz anlamına geliyor. Evet, meselenin bir başka yönüne daha bakalım yılbaşıyla alakalı. Hz. İsa'nın doğum günü olarak ifade edilen o tarih, geniş bir tarih. Aralığın çünkü son 10 günü içinde farklı şekilde kutlanıyor. Şimdi israf var, içki var, fuhuş var, kumar var. Şimdi bunları kutlayan insanlar, bu şekilde kutlayan insanlara sormak lazım. Kardeş, İncil'in içerisinde bir tane, ben İncil'i okudum, Tevrat'ta okudum. İncil'in içerisinde bir tane İsa peygamberin doğum günü şöyle kutlanır diye bir ayet yok. Ve bu şekilde kutlanır diye zaten bir ifade yok. Yani bunların hepsi İncil'de de yasak. Fuhuş yasak, alkol yasak, kumar yasak. Çünkü her ne kadar İncil'i değiştirseler de o ayetler değişmemiş. Yani orada bu yasaklar var. Şimdi hani bir insan neyi baz alaraktan bu yılbaşını kutlayabilir? Bir Hristiyana sormamız gerekir. Veya Yahudi kutluyorsa, ya senin Tevrat'ında her ne kadar bozulmuş da olsa böyle bir kutlama geçiyor mu? Geçmiyor. Böyle bir, yani bunlar yasak mı? Evet, orada da yasak. O zaman siz neye binaen bunu yapıyorsunuz, değil mi? Bu dinsel bir kutlama değil. Ya bu az önce ifade ettiğim gibi kültür emperyalizmin etkisinde kalarak onlar önce o etkiye maruz kalmış ama daha sonra diğer insanlar da onlara özenerekten o kültür ne olmuş? Genişlemiş gitmiş. Evet, İslam alimlerine göre değerli kardeşlerim, gayrimüslimlere benzemek birkaç türlüdür. Yani tek türlü değildir. İnançta benzemek asla caiz değildir. Çünkü bizim inancımızın nasıl olduğunu Kur'an ve sünnet belirler. Ama onların inançları daha çok insanların oluşturduğu ritüellerle sınırlı.
Hatta başka dinlerin sembollerine hürmet etmek, mesela bilerek veya isteyerek haç takmak, Noel ve Nevruz kutlamak bu anlamda küfürdür. Bilerek bunu yapmak, bunu ibadet diye yapmak, bu küfürdür. Günlük adetlere benzemek kasıtlı olan benzemeler değilse, şimdi bazı şeyler vardır, günlük adetlerdir. Yani Avrupa'da çıkmıştır ama bu bütün dünyaya yayılsa da sonuçta dinle bir bağı yoktur. Günlük adetlerdir. Eğer böyle değilse, mesela duş Avrupa'dan gelmiş. Mesela telefon Avrupa'dan gelmiş. Mesela trafik Avrupa'dan gelmiş. Şimdi trafik kuralları gibi. Yani bunlar, bu kurallar hani Müslüman bir ülkeden çıkmamış. Şimdi bunları kullanmak caiz mi? Elbette caiz. Bu insanlığın ortak malıdır. Biz Müslüman ilmi nerede bulursa orada alır. Peygamberi düsturla hareket ederiz. Yani bunun bir mahsuru yok. Bu anlamda taklit taklit değildir. Nedir? Yeniliğe açık olmak demektir. Yılbaşı, anneler günü, pasta mumu, kravat, gömlek gibi faydasız şeylerde eğer onlara benzeme niyeti yoksa bu caizdir. Kasıtlı ise bu caiz değildir. Şimdi bunu örnekleyeyim. Bunu biraz daha böyle açayım. Hani birçok insan bilir İskilipli Atıf hocamızı. İskilipli Atıf hocamızın idam edilme gerekçesi nedir? Aslında uydurukça bir hikaye üretilmiş ve maksat da zaten İskilipli Atıf Hoca'yı, yani bir İslam alimini şehit etmek. Amaç buymuş. Yani uyduruk bir sebep bulmuşlar. Ama şimdi oradaki biz bu olayla bağını kuralım bunun. Şimdi İskilipli Atıf Hoca'nın yaşadığı dönemde şapka inkılabındaki şapkanın misyonu, şapka neyi temsil ediyordu? Küfrü temsil ediyor. Yani Batı'nın kokuşmuş adetlerini kutsama anlamında takılıyordu başa. Şimdi bir insan Batı'nın veya gayrimüslim bir ülkenin kutsadığı bir şeyi taksa veya kullansa veya aksesuar malzemesi gibi de kullansa ama onu kutsama adına bunu yapsa ne olur? Küfür olur. İşte İskilipli Atıf Hoca da Frenk Mukallitli isimli kitabında bunu anlatmış. Yani bir Müslüman gayrimüslimlerin kutsadığı herhangi bir şeyi kutsayamaz. Kutsarsa onlar gibi olur. Şimdi gelelim günümüze. Aradan bak 100 yıl geçmiş. 100 yıl sonra ne olmuş? Bugün o şapkayı takanlar var mı? Var. Bugün o şapkayı takmak küfür alameti midir? Değildir. Peki diyeceksiniz ya şapka aynı şapka. Neden küfür alameti değil? Şundan dolayı değil. O gün kutsama maksatlı takıyordu veya taktırılıyordu. Ama bugün Böyle bir kutsama yok. Bugün insanlar güneşe siper olsun diye takıyor veya dışarıdaki herhangi bir şeye maruz kalmayayım diye takıyor. Yani bugün bakın, takma amacı, niyeti değişince hüküm de değişiyor. İşte biz yılbaşını eğer Batılılara özenç, onların kutsadığı o değere biz de katılıyoruz maksadıyla kutsarsak, evet bu son derece itikadimize zarar verir. Ama mesela yılbaşında kişi oturdu, sohbet etti. Ederiz yani biz her gün edebiliriz. Yani her gün yapacağımız iştir. Mesela o gün çerez yedik. Ne olmuş yani? Yiyebilir insan. Yani bunun bir mahsuru olmaz. Ama kutsama adına bunu yaparsa o zaman vebaldir. Ha diyeceksiniz ki ya yani yılbaşını kutlayanlar daha çok işte az önce söylediğim gibi milli piyango gibi, işte nedir? Alkol gibi, fuhuş gibi. Yani o gün sanki bunlar serbest gibi davranıyorlar. Evet, bunların zaten hiçbirisi sadece o güne mahsus değil. Diğer günlerde de olsa bizim için nedir? Haramdır. Rabbimizin yasakladığı fiillerdir. Şimdi değerli kardeşlerim, bir kişiyi düşünelim. 364 gün hindi yemedi. Ta ki 31 Aralık gecesi hindi yedi. Şimdi bu insan onların kutsadığı günü kutsamış olur mu o hindiyi yemekle? Değerli kardeşlerim, kutsama niyetle alakalı, insanın iç alemiyle alakalıdır. Şimdi iç alemini de bir kişi kendisi bilir, bir de Allah bilir. Yani bunu bir başkasının bilme şansı yok. Eğer zerre kadar dahi kutsama olsa vebal midir? Evet, vebaldir. Ama hiçbir kutsama yok. Yani sıradan bir gün gibi. Ama dedi ki ben bugün hindi yiyeceğim. Yiyebilir, caizdir. Yani bunu kimse haram diyemez. Çünkü Allah'ın helal dediği bir şeyi o gün yedi diye bir şey haram olmaz. Yani diğer günler yemedi de o güne denk getirdi diye yine haram olmaz. Ama içinden eğer o güne dair herhangi bir ayrı gün gibi görüyorsa, o Hristiyanların kutsadığı gibi kutsama varsa, evet bu kutsama o kişiyi özellikle itikadi anlamda küfre girmesine sebep olabilir. Şimdi olur demeyelim çünkü iç alemiyle alakalı bir şey. Hani iç aleminde ne kadar hissediyor, nasıl hissediyor onu kişinin kendisinin karar vermesi gerekir. Şimdi değerli kardeşlerim, bir de toplumumuzda şu var. O gece insanlar birbirlerini telefonla arayıp tebrik ediyor veya mesaj yazarak tebrik ediyor. Bir şekilde sanki o gün kutsal bir şeymiş, tebrik edilmesi gereken bir şeymiş gibi birbirlerinin o gününü tebrik ediyorlar. Hani bizim bayramlarımız gibi.
Şimdi bir Müslümanın tebrik edeceği gün ve geceleri kim belirler? Allah belirler dini olarak. Bir de milli günlerimiz vardır. Vatanımızın kurtulduğu gün olur. O günlerde eğer böyle bir adetimiz varsa kutlayabiliriz. İşte şu bayramın kutlu olsun diyebiliriz. Hani bunun eğer dinin ruhuna aykırı bir şey değilse o kutlanan şey, bunlar söylenebilir. Ama yılbaşının bu şekilde insanların telefonla olsun, mesajla olsun kutsanmasında o mesajı atan veya telefon eden kişi kutsayaraktan bunu yapıyorsa aynı vebaldir. Yani oradaki kutsamadan kaynaklanan hangi fiil olursa olsun, ister yemek içmek olsun, ister telefon görüşmesi olsun, ister mesaj olsun, yani kutsama iç aleminde onu kutsayıp sonrasında bunu dışarıya yansıtıyorsa o kutsama çok mahsurlu bir şeydir. Değerli kardeşlerim, kutsama da şu demek, her inancın dinin temellerinden olan, dinin ritüellerinden olan ve o dinle özdeşleşmiş şiar dediğimiz, sembol dediğimiz şeyler vardır. Ve bu şiar, bu sembol veya düz olarak, direkt olarak o dinin herhangi bir ritüel de olabilir. Bütün bunların her biri o din mensuplarınca ne olarak kabul edilir? Kutsal olarak, değerli. Yani bunlar bizim kırmızı çizgilerimizdir, değerlerimizdir derler. İşte bunlar o toplumun kutsallarıdır. Şimdi biz de eğer yılbaşında bu bahsettiğim şekilde kendimizce kutsuyorsak ne demiş oluyoruz? Benim kırmızı çizgilerimden birisi de Hristiyanlıktaki şu ritüeldir veya şu değerdir demiş oluyoruz. Yani başka bir dinin, batıl bir dinin yanlışını ne yapmış oluyoruz? Kutsamış oluyoruz. Bu anlamda yanlıştır değerli kardeşlerim. Şimdi meselenin bir başka yönüne geçelim. Bu yılın başı veya yılın sonu, yani sonla başın birleştiği zamanda ne yapmak gerekir? Yani akıllıca düşünürsek yıl sonu ve yılın başında öncelikle bir geçen bir yılı muhasebe etmemiz gerekir. Ya Rabbim, sen bana bir yıl ömür verdin. Şu geçtiğimiz yıldan, yani Ocak ayının birinden Aralık ayının 31'ine kadar ben neler yaptım?
Bu sene neler öğrendim? Kendime neler kattım? Hangi değerleri ürettim? Kaç insana ulaşabildim? Hedefim şuydu, gerçekleştirebildim mi? Gibi soruları sormam gerekir kendime. Yani yılbaşında ben bu iç muhasebemi yapmam gerekir. Değilse sanki çok iyi geçirmişim de vur patlasın çal oynasın tarzında eğlenceyle hani bu geceyi geçirmek herhalde en gafil bir şekilde geçirme anlamına gelir değerli kardeşlerim. Şimdi yılbaşı haya perdesini yırttığı, utanma hissini aşağılık duygusu diyerek alay eden hayasızları türettiği ve ürettiği için bizim duygularımıza zıttır. Şimdi basından öğreniyoruz. Hani yılbaşından birkaç gün sonra genelde bu tarz haberler medyada görülüyor. Ben okurken utanıyorum. Diyor ki işte filancalar diyor saat 12'de toplu olarak ilişkiye girdiler. Bunu okuyunca yani insan okurken yüzü kıpkırmızı oluyor. Şimdi bakın öyle bir algı da oluşuyor ki sanki o saatte her şey meşru. Yani ne yaparsan dokunulmazlığı var. Kimse ona karışamıyor. Yani toplum da sanki ona saygı göstermek zorunda imiş gibi böyle bir algı oluşuyor. Değerli kardeşlerim, yılbaşı da olsa, yılın hangi günü olursa olsun bir Müslüman olarak biz Rabbimizin yasakladığı fiili hangi zaman diliminde olursa olsun yapamayız, yapmamalıyız. Haya duygumuzu kaybetmememiz gerekir. Yani yılbaşındaki o yapılan uygulamaların birçoğu Müslümandaki haya duygusunu ne yapıyor? Tamamen buzun, karın eridiği gibi eritiyor. Peygamberimizin aleyhisselamın şu sözünü hatırlamamızda fayda var. Aleyhisselam Efendimiz buyuruyor ki, benden önceki peygamberlere de vahyedildi. Utanmazsan dilediğini yap diyor Peygamberimiz. Evet, insanı zapt eden utanma duygusudur. Evet, yılbaşındaki bu pervasızca ahlaksızlığı kimseden utanmadan yapmak o duygularımızı maalesef bizi tutan o duygularımızı yıpratıyor, hatta yok ediyor. Ondan sonra da bunun hiç utanması yok, ahlakı kalmamış şeklinde kendi meşrulaştırdığımız zemindeki yetişen insanı kendimiz eleştiriyoruz. Ama dönüp önce bir o çizginin bir öncesine bakmamız gerekiyor. Ben nerede duruyordum? Yani bir Müslüman günah karşısındaki duruşu yılbaşında da olsa, yılın farklı günlerinde de olsa duruşu aynı olmalı.
Asla yılbaşına özgü böyle müsamahalı günahlara bakamaz bir Müslüman, bakmamalı. Son olarak da şunu söyleyeceğim değerli kardeşlerim. İbni Haldun'un mukaddimesinde şöyle bir ifade geçiyor. Mağlup devletler her zaman galip devletleri taklit ederler diyor. İbni Haldun'a ait bir söz. Müthiş bir sözdür bu. Yani 1600'lü yıllarda Avrupa'ya bakalım. Gerçi Avrupa Osmanlı toprağı ama sonuçta insanlar Hristiyan. Bakalım o dönemde Avrupa'ya, Avrupa'daki moda gazeteleri ve moda dergileri moda olarak neyi gösteriyorlar biliyor musunuz? Çarşaflı kadın gösteriyor. Sebep ne? Osmanlı hayranlığından dolayı. Yani siz süper güç olursanız diğer insanlar sizi taklit ederler. Bu hayatın değişmez bir kuralı. Şu anda biz Avrupa'yı taklit ediyorsak bak zımnen şu anlama geliyor. Ey Avrupa, sen galipsin, ben de mağlubiyetimi, zilleti kabul ediyorum. Ben soruyorum size, Müslüman gayrimüslim karşısında zilleti kabul eder mi? Ben etmez dediğinizi duyuyorum. Evet, Müslüman bunu kabul etmez. O zaman bunun zillet anlamına geldiğini bilerekten biz de izzetimizi göstereceğiz değerli kardeşlerim. İzzetimizi göstermek sadece o geceye mahsus değil. Ya süper güç olmakla. Yani biz her alanda kendimizi güçlendirirsek, güçlü hale getirirsek bu kez o taklit ettiğimiz insanlar bizi taklit etmeye başlar. O zaman biz kültürümüzü onlara ihraç ederiz. Son söz olarak şunu söyleyeceğim. Daha önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'deki yaptığı bir inkılap üzerine çalışıyordum. Peygamberimiz Medine'yi üretim merkezi haline getirmiş. Bu belki hani çok gündeme gelmeyen bir mesele. Bir şey dikkatimi çekti orada. Peygamber Efendimiz ihracatı çok önemsiyor. Medine'de ürettiği ürünleri ihraç ediyor Peygamberimiz. Sahabe efendilerimiz şöyle diyorlar. Biz anladık ki Resulullah'ın bu davranışından siz herhangi bir ürünü ihraç ettiğinizde o ürünle birlikte dininizi, dilinizi, örfünüzü, kültürünüzü de ihraç ediyorsunuz. Yani aslında ithal eden insan neyi almış oluyor? Sadece ürünü almış olmuyor. Dilini de alıyor, kültürünü de alıyor, dinini de alıyor, hepsini alıyor. Ya o zaman bak bu Peygamberimiz döneminde yaşanan bir olaydı.
Günümüze gelelim. Biz ithal eden durumda değil de ihraç eden duruma gelirsek, yani bu insanlarla baş edebilmenin yolu, mücadele edebilmenin yolu bizim her alanda üretim yapıyor olmamız lazım. Ahlaklı bir Müslüman, üretim yapan bir Müslüman. Bunu yaparsak bu yılbaşı sorununu ortadan kaldırırız. Değilse yani sadece yılbaşını günahlarla, yasaklarla anlatmak bu uzun vadeli bir çözüm yolu asla değil değerli kardeşlerim. Evet, biz ahlaken de uyarı yapmamız lazım. Ama meselenin kesin çözümünün bir kez daha söyleyelim. İbn Haldun da çok güzel ifade etmiş. Mağlup devletler galip devletleri taklit ederler. Şu anda biz taklitçiysek zaten zilletimizi kendimiz tescillemiş oluyoruz. Ama biz bu zilleti izzete çevirmek zorundayız değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.